Eski Cinayet Masası Dedektifi Mustafa Bayram abimiz vardır. Kendisi emekli şu an. Çalışırken birçok önemli cinayetleri çözmüş biri. Hatta Çağla cinayetine de o bakacakken başka bir ekibe verilmiş dosya. Kendisiyle bunu konuştum. Önce resmi attım, sonra bana döndü, inceledi ve dedi ki, yani biri bu ayakkabıyı eliyle oraya koymuş gibi gözüküyor. Yani aynen bizim gibi düşündü o da. Bununla ilgili tüm ihtimaller olur dedi Mustafa. Orada görev yapan polisler belki yanlışlıkla oraya koymuştur ya da olay öncesi eve giden ailenin fertleri oraya koymuştur. Bunlar değilse geriye zaten katilin Çağla ile karşılaşmasıyla ilgilidir bu dedi. E bu dedi zaten ayakkabının incelemesi yapılmıştır. Sonuç çıkmamış mı yani biri bunu tutmuş, eliyle tutmuştur ya. Çağla'nın da e, parmak izi de çıkabilir dedi. Yok dedim, öyle yok deyince çok şaşırdı. Nasıl olur dedi. Yani bunu incelemek için almamışlar mı dedi. Yok dedim, almamışlar. Gerçekten o da çok şaşırdı. Yani bunun üzerinde herhangi bir şüpheli tutmuş ise bir donesi, bir kılı, bir tüyü dediğim gibi e, o da aynı fikirleri paylaştı benimle.
Sene iki bin.
Evet.
iki bin yılında e, iki bin dört yılına kadar uyum yasaları çıkana kadar biz e, olay yerinde e, çok teferruatlı böyle inceleme yapılıyor muydu? Hayır, olmuyordu. Yani ne oluyordu o dönemde? Biz ilk etapta kimden şüphelendik? Sizden. Hemen apar topar al getir, sorgula. Sizden aldığımız bilgilerle
San- sanıktan delile gidiliyor.
Evet, sanıktan delile Ama...
delillere gidiyordu. Yani yani e, e, ama daha sonra elime geçen kadarıyla baktım.
gidiliyordu.
Ya şu anda bile bu cinayet yeni olmuş olsa o dönem yapılanlar ve iki bin on üç on dört yılında biz daha sonraki bölümde yaptığımız e, çalışmalar e, ancak bu dönemde de bu kadarını yaparsın.
Tırnaktan D N A bulundu.
Ya o kadar güzel çalışma yapılmış ki.
Öyle mi diyorsunuz? Biz çünkü hep yeriyoruz.
Evet.
Çok kötü bir olay yeri inceleme yapıldı diye.
Şunu ben belirteyim, iki bin dört yılı diyorsunuz.
Tabii.
Ben iki bin dört yılı adli bilimde doktora yaptım Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde ve o dönemde biz doktora yaparken de çok saygıdeğer Sevil Hoca da bizim hocamız da olay yeri inceleme derslerini anlatıyordu. Ve olay yeriyle ilgili bu değerlendirmeler o dönem teorik olarak zaten vardı. Hani uyum yasası veyahut da uyumla ilgili bir değişiklik beklenmekten ziyade zaten bu bilgiler vardı. Dolayısıyla biz öğrendik, mesela hoca şunu söylerdi. Uzaktan yakına doğru işte çekim, video çekimleri olacak. Uzaktan yakına doğru resim çekilmesi vesaire. Yani demek istediğim şu, bir sürü detaylar var. Bu detaylar zaten teorik olarak vardı ve
Ancak bu dönemde de bu kadarını yaparsın. Ya o kadar güzel çalışma yapılmış ki.
Öyle mi diyorsunuz? Biz çünkü hep yeriyoruz.
Evet.
Çok kötü bir olay yeri inceleme yapıldı.
Ayakkabılar bile incelemeye alınmamış.
Atma, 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 atma.
Atma, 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 atma. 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 Atma.